Hepinize merhaba arkadaşlar. OyuncuSizde kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet. Şimdi büyük gündeyiz arkadaşlar. Büyük gün. Treni durdurma günündeyiz. Şimdi nasıl yapacağız? Ee, bir tane takipçim dedi ki arkadaşlar trenin önüne tren koyarsan o tren duracak dedi. Gerçekten şimdi onu test edeceğiz, tamam mı? Gerçekten duracak mı? Tamam, ben trenin rayına, yoluna tren koydum. Boylu boyuna treni koydum. Tren de gelecek abi buradan. Trene çarpacak, duracak. Plan bu. Gerçekten olacak mı? Efsane mi? Gerçek mi? Hep beraber izleyeceğiz. Eğer durmazsa var ya, patlayıcıyla durduracağız, tamam mı? Durmazsa. Şimdi trenin gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi abi uzaktan ses geliyor. Eğer doğruysa geliyor abi. Geliyor. Uzaktan. Oh. Nasıl ya? İleride de uçak gidiyor arkadaşlar, bakın. Jet geçiyor. Abi. Hadi ya. Duracaktı. Treni tren durdurmadı arkadaşlar. İçinden geçti gitti. Hiç iyi olmadı yani böyle. Biz bu kadar treni koyduk arkadaşlar. Ama kımıldamadı bile. Kımıldamadı bile. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Bu tren nasıl durur? Of. Canım sıkıldı ya. Vallahi billahi canım sıkıldı. Treni tren durdurmadı arkadaşlar. Şimdi madem bu treni tren durdurmuyorsa patlayıcı koyma zamanı arkadaşlar. Patlayıcı koyacağız, tamam mı? Nasıl patlayıcılar koyacağız? En büyüklerinden koyacağız. En büyük patlayıcılardan koyacağız. Yani gaz koyacağız, tamam mı? Gaz. Belki patlar ve durur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle ee, nasıl yapalım? Bir yerden bir ses geliyor ama. Bir dakika ya. Aha, uçak gidiyormuş. Ben diyorum bu ses nereden geliyor? Uuu, uçağa bakın. İndirsem mi lan sen aşağı? Ya da boş ver ya. E treni tren durdurmadı. Bu yazık oldu şimdi. Patlayıcıları nereye koyalım? Şuraya açık alana mı koyalım? Aynen, açık alana şöyle bir koyalım, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi hemen yapıştıralım arkadaşlar. Tamam. Gel abi. Gel abi. Yazdık. Şimdi açık alana koyalım şöyle teker teker, tamam mı? Aha, tren geldi. Yine geldi. Dur, geliyor. üç, iki, bir. Abi yok, içinden geçiyor ya. Abi harbiden içinden geçiyor. Üzüldüm yani şimdi. Olmadı arkadaşlar. Treni tren durdurmuyor. Onu anladık yani. Şimdi şöyle yapalım. Biz bomba koyacaktık değil mi? Gaz koyacaktık daha doğrusu. Oo. Bunu geç, bunu geç, bunu geç, bunu geç. Gazları bir yerleştirelim bakalım. Bu sefer de gazla yapalım, tamam mı? Dur bakalım hava uçacak mı merak ettim. Tamam, şu yeşiller olabilir. Ee, şöyle koyalım, tamam mı? Hadi bakalım. Merak ettim yani şu an. Tamam, buraya koyduk. Buraya koyduk. Koy abi. Koy abi. Koy. Hemen hızlı hızlı. Hemen hızlı hızlı.
Tamam, buraya da koyduk, buraya da koyduk, buraya da koyduk, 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 koyduk. Sınırsız arkadaşlar, koy. Şimdi hatta şu tarafa da koyalım şöyle birkaç tane daha. Aynen öyle. Vay! İzci abime bakın. Bak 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 arkadaşlar. Aha bir tanesi daha gitti. Neyse. Şimdi biz burayı havaya uçuracağız. Gerçekten duracak mı? Kampçılar da aşağıdan gidiyor arkadaşlar, kampçılar. Bakın tam şurada. Hop. Dokununca gitti tabii ki doğal olarak. Şöyle biraz yerleştirerek tren gelir melir şimdi. Ondan sonra şişmeyelim. Dur bakalım. Fazla fazla koyalım. Fazla fazla koyalım. Aynen öyle. Fazla fazla. Olacak abi. Bu kez olacak. Patlayıcıya herhalde karşı gelemez yani. Bence karşı gelemez. Şimdi her an gelir melir. Hemen ee, şöyle yapalım. Tüfeğimizi de aldık mı? Tamam dur bakayım. Tamam süper. Yine yukarıdan yapacağız, tamam mı? Hop mermi attık ya, millet hep kaçıyor şu an. İn abi aşağıya. Dur bekle. Hatta şurada mı dursak? Dur bakayım. Arkadaşlar. Oo çabuk gelecek. Tamam yukarıdan yukarıdan. Devam et. O geldi. Geldi vallahi billahi geldi. Patlat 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 patlat. Abi uçur abi. Ne varsa uçur abi. Yine durmadı arkadaşlar. Yine durmadı. Yine durmadı. Trene tren koyun dediniz. Koyduk. Gaz koydum. Bu da bizim fikrimiz. Durur diye ümit ettik. Onda da bir işe yaramadı. Bu treni biz şimdi nasıl durduracağız bilmiyorum yani. Yani daha büyük bir gaz mı koyalım, ne koyalım bilemedim ki. Yani şöyle yapsak peki, tünelin içinde. Bunlar patlamış mı? Patlamış. Tünelin içine girsek şöyle, tamam mı? Dur bakalım. Bir tünelin içine bir girelim şöyle. Tünelin içine boylu boyuna mı koysak, ne yapsak acaba, merak ettim. Ee, ne koyalım buralara mesela? Araba koysak mı? Arabayı da yapmaz zannetmiyorum. Rampa koysak nasıl olur arkadaşlar? Merak ettim şimdi. Bak rampa koyalım. Rampa koyalım, belki uçar diye düşündüm. Ya da hiç koymayalım. Biz yine gaz koyalım, tamam mı? Gaz koyalım. Aynen. Bir anda değiştirdim fikrimi. Gaz koyacağız. Belki bu kez olur. Kim bilir? Dur bakalım. Tamam. Şimdi gazımıza bir daha bakalım. Değişik gazlardan koyarak bu, bu kez, tamam mı? Bu bak bunlardan koyduk. Bak. Demin şu yeşilden koyduk. Bu kez de o beyazlardan falan koyalım. Tamam mı? Sağ sola. Beyaz koyalım şuraya. Mesela şuralara bir koyalım bakalım ne olacak. Merak ettim. Hop yukarı doğru gidiyor. Tamam. Bol bol koyak ya. Sıkıntı yok. Tamam geç sen geç. Daha patlatmadım. Hadi iyisin. Bak geliyor, tren geliyor. Şuraya koysak acaba çarpıyor mu ya? Merak ettim. Dur bakayım bir dakika. İçinden geçecek değil mi? Harbiden içinden geçti ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ama patlatacağız yani. Bu kez patlatacağız. Seni havaya uçuracağım. Tamam mı dostum? Sen sabret. Bekle.
Şöyle koyak, buraya koyak, oraya koyak. Şuraya koyalım. Şuradan şuradan şöyle yapalım. Şuradan şuradan şöyle koyalım. Her tarafa koyalım, her tarafa. Sınırsızca koyalım, bakalım ne olacak. Buraya koy, buraya koy, buraya koy. Şuraya da koyalım, buraya da koyalım. Her tarafa patlayıcı koyak, tamam mı? Koy abi, buraya da koy, buraya da koy. Şuraya da koy. Hiç boşluk kalmasın, hiç boşluk kalmasın. Bakayım. Biraz karışık oldu ama olsun. Baya baya bir, hatta şurada bir boşluk var. Şuraya da bir tane iki tane koyalım. Tamam, tamam. Uh, hatta tam tünelin ağzına şuraya doğru üç beş tane koyalım. Aynen. Şuraya da bir tane. Hatta yukarı doğru yapalım şöyle. Şu gazı bir değiştirelim. Tamam, şundan koyak birkaç tane. Tamam. Tam tünelin ağzını doldurarak iyice. Harbiden merak ettim ya. Bu tren belki bu kez durur. Tamam. Şuraya da yerleştirerek. Ağız tarafı iyice şişsin arkadaşlar. İyice. Bakayım gazı değiştirebiliyoruz mu? Tamam. Biraz da yeşillerden koyalım. Hatta şuraya da devam edelim. Tamam. Şuraya da birkaç tane koyalım. Abi yani bu kez de geçerse artık bilmiyorum yani nasıl bir tren yaptılarsa artık. Tamam. Ee, şimdi şöyle yapalım. Geç abi. Tamam. Çalışıyor mu? Tamam. Okey. Şimdi yine uzaktan yapacağız. Ama yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Görüyorsunuz. İyice görelim diye geliyor beyler. Hazır olun. Ben patlatmaya başlıyor. Gelecek abi. Dur sıkıştım şimdi. Bastım abi. Ben bastım abi. O gelecek. Aa, erken yaptık ya. Tamam, buraya da patlatalım. Buraya da patlatalım. Biraz erken patlattık gibi ama yine de fayda etmedi. Harbiden yine de fayda etmedi. Nasıl olacak bilmiyorum. Çok üzüldüm şimdi ya. Harbiden üzüldüm yani. Bu kadar patlayıcı koyduk ama hiçbiri fayda etmedi yani. Biraz erken patlattım. Tamam. Haklısınız. Şu trenin üstüne doğru bir gidelim bakalım. Dur bakalım. Tamam, şurada dur. Okey. Silahlarımızı değiştirecek bakalım nasıl olacak. Dur artık tren dur. Dur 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 dur. Şöyle önüne doğru gidelim. Dur. Durmuyor beyler, durmuyor. Hiçbir şekilde durmuyor bu tren. Hatta önüne doğru gidelim şöyle. Yolun önünde geçeceği yerden gidelim. Bak. Dur. Bak buraya at. Buraya at. Hatta dur. Bir tane daha at. Bir tane daha at. Abi durmuyor. Harbi durmuyor. Billah durmuyor. Hatta roket alalım. Tamam, roketi alalım. Belki de belki bir etki yapar. Belki o da. Dur şimdi. Hemen roketimizi alalım. Doğru roketimi aldık. Aynen. Okey. Dur bakalım. Gel bakalım. Hatta in abi aşağı. Yapıştıracağız. bir, iki, üç. Göm abi. Hiç kımıldamadım bile bana çarpacak yani. Patlat. Ben patladım gitti. Olacağı buydu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördünüz, treni hiçbir şekilde durduramadık. Yazık oldu. Hop, adam değişti. Evet arkadaşlar, gördünüz, treni tren durdurmuyor. Patlayıcı koyuyoruz, durdurmuyor. Roket atıyoruz, durdurmuyor. Artık gerisini siz düşünün. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız abone olun. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.